Oymayı yapacağız şimdi.
Bu kadar şeyi aslında oymamıza gerek yok.
Hani hiç böyle çok deldik mi acaba, yapmamıza gerek yok.
Yok, hayır.
Ben şimdi var ya.
Ben teşekkür ederim.
Bilemem. Tam iyice bastır.
Bildiğimiz klasik dal yöntemini kullanabiliriz. Final baskı malzememizin üzerine e, transferini gerçekleştiriyoruz. Gerçekleştirmiş olduğumuz transferi yine linol e, e, bıçağımızla, oyma bıçaklarımızla e, oyuyoruz. Ve desenimiz çıktıktan sonra bunun üzerine e, merdane ile boya, baskı mürekkebi vereceğiz ve e, kağıda, sonra da işte çantamıza, beze, herhangi bir yüzeye e, aktarımını gerçekleştireceğiz. Suyla karıştırdıktan sonra
Yarısı yeşil, yarı kırmızı mı oldu?
Uzun Bir Gün adlı bir kısa film çektim. O zaman adı Nuh Ağacı olan, şimdi Nuh Tepesi olan e, filmimin karakter çalışmasıydı. E, babamla birlikte oynadık. Orada karakterlerini denemiş oldum. E, bir de temposunu ve ritmini denemiş oldum e, Nuh Tepesi filminin. Köyü gezdik. Köyü ilk girdiğim an evet dedim, burası benim aradığım köy. Ama aradığım özel bir şey vardı. Eskişehir'den farklı kılacak, Eskişehir'deki köyden farklı kılacak olan. Biraz gezince onu da buldum. Yani aynı günün içinde çok doğal bir plato olarak e, o köyün orada olduğunu fark ettim. Hızlıca zaten dedik ki bu filmi burada çekiyoruz. İyi ki de orada çekmişiz. Çünkü hem Bursa halkı, e, biz şehir merkezinde kalıyorduk e, ekip olarak. Hem e, ilçe hem köy halkı bizimle çok sıcak ilişki kurdular. E, Eskişehir'de köyü bulduk derken, sucuk yemeye giderken e, sonra yolumuz Bursa'da pasta yemeye düştü. E, babayı oynaması için hep Haluk Bilginer'i düşünüyordum. Ondan sonra da yine hayalini kurduğum oyuncularım vardı. Ee, işte Haluk abi babayı oynar, e, Ali oğlu oynar, e, Elif'i Hande oynar diye onlara yavaş yavaş ulaşmaya çalıştım. Çok güzel bir casting direktörüm vardı filmimde, Harika Uygur. Ee, onunla beraber süreci güzel yönettik. Haluk abiyle ilk buluştuğumuzda bana filmde babamı gördüğü için, o kısa filmde karakter çalışması olan, ya dedi baban çok güzel bir oyuncu, bence baban oynayabilir bu rolü dedi. Abi dedim, babam çok kompleksli bir oyuncu. Sabah yedide kalkmaya karşı, e, istediği zaman sette ara veriyor. Asla sözümü dinlemiyor. Hiç disiplini yok falan dedim. Tamam anlayabiliyorum, o zaman biz birlikte yapalım bu filmi dedi. İyi ki babam kompleksli bir oyuncuymuş. Çünkü Haluk abiyle çalışmak çok keyifliydi.
Bu arada ağaç yaşıyor, hala yaşıyor. Ee, köyün muhtarı bize söyledi ve biz buna çok güldük. Filmin Keles'te Harmanalanı köyünde çekildiğini duyan insanlar ağacı ziyaret etmeye başlamışlar.
E, filmde de ziyaret ediliyor. Ağaç hala yaşıyor, onu söylemek istiyorum. Özellikle böyle bir ortamda, ormanın içinde. E, ağaç özel bir kimyasalla yakıldı. Kimyasal yanma derecesinde yanmıyor. yirmi otuz derecede yanıyor. Kimyasal gidiyor, ağaç kalıyor. Bugün zaten köydeydik, baktık. E, o ağacı normalde zeytin ağacı e, deniz seviyesinde yetişiyormuş. E, yanlış söylemiyorumdur umarım.
Bursalılar çok iyi bilirler zeytini.
Aynen. E, bizim yap, çekim yaptığımız yer iki bin falan rakım. Yaşamaz dediler. üç güne sığdırmamız gerekiyordu. Yani üç dört gün yaşar. Bu arada ağacı e, bu kesime açılmış tarım arazilerinde, onu ben doğru anlatamayabilirim ama herhalde öyle.
Evet, inşaata açılmış bir yerden.
Yani o ağaç zaten ölecekti. Biz onu bir nevi kurtarmış olduk.
Oradan, oradan.
Nasıl yani?
Nasıl yani? Allah'ım sen kendin bileceksin. Senin hayatınla ilgili bu kadar önemli bir şeyin sorumluluğunu ben nasıl alabilirim?
Canım Allah Allah, sana sadece...
İnanmak dediğimiz şey sonuçta insanın içinde başlattığı bir eylemdir. Ve güzelliğe ve aşka inanmak kadar ayrılığa da inanmak, hazır olmak gerekir. Yani her güzel
Kültür sanat etkinliklerine hasret kaldık gerçekten. Burada açık hava festivali olması çok güzel buranın. E, Zaten Çalı'yı sevmemizin nedeni de bu. Yıllardır buraya geliyorum her sene neredeyse. E, Yani birbirimizle çok fazla temas etmeden film izleyebiliyoruz. Açık alanda, işte yıldızların altında film izleyebiliyoruz. Bu harika bir şey. Böyle bir şey sunulması da gerçekten güzel. Kampsız olması biraz üzdü çünkü biz kampı da çok seviyoruz. Özellikle geliyoruz İstanbul'dan buraya kamp içinde. O yüzden biraz üzdü ama tabii ki de devam etmesi çok güzel. Festivale İstanbul'dan katılıyorum. Ee, İstanbul'dan özellikle burası için geldik. Çünkü burada filmlerin çok güzel olmasının haricinde açık havada olması çok büyük bir avantaj. Ee, o yüzden de pandemiden biraz kotardı aslında e, bu festival.
Ee, İstanbul'dan geliyorum. Aslen Bursalıyım ama yani festivalden aslında bu şekilde haberim oldu. Ee, Nilüfer Belediyesi'nin hesaplarını takip ediyorum. Ee, bu şekilde. Evet, e, bu üçüncü gelişim. Ee, ilk üçüncü festivale gelmiştim. Ee, şöyle, yani bu sene çok çok eğlenceli. Evet ama e, tabii ki pandeminin getirdiği bazı mecburiyetler var ve kamp yapamıyoruz. Bu biraz üzücü. Kamplı olsa çok daha mutlu olurduk ama e, yine de çok eğlendik. Yani açıkçası ben zaten aylar öncesinden e, takip ediyordum ve bu haberin gelmesini bekliyordum, istiyordum. E, o yüzden Önlemler çok güzel alındığı için açıkçası bir problem görmüyorum. İyi ki düzenlenmiş. Bu seneki seçkiler çok güzel. Yani e, her sene aslında burada çok güzel filmler izliyoruz ama e, benim şahsi zevkime göre bu seneki filmlere bayıldım.
El alemin çocuğuna bakıcılık yapmaya başladım. Hala daha ama o senin baban edebiyatı yapıyorsun.
Bu ayrı, bu ayrı. Ya Allah için bir bak.
Bu nereye? Oluyor yani.
Kim aldıysa çıkarsın dedim.
Ya taksi değilse üniversite.
Que ela regresse, porque não posso mais sofrer. Chega de saudade, a realidade é que sem ela não há paz. I see to the sun in the sky. I see when the sun rises high. Carnival time is here, magical time of year, and as the time draws near.